Efendim, buraya bırakamazsınız.
Polis kardeşim.
Ne yapacağız abi bunları? Aslında teknik olarak Burcu'ya götürmemiz lazım.
Tekniği mi kalmış güçlü? Burcu'nun elinde babama dair yok yok.
Maalesef ben de ondan korkuyorum. En sonunda Yurdal amcayı Burcu'ya kalacak.
Maalesef geçeli çok oldu. Adamın ensesindeler, ensesinde.
Benim babam hayatta olacaktı abi var ya. Ne yaparsa yapsın koruyup kollardım onu. Kimse kusura bakmasın.
Senin baban.
Ne fark eder abi? Yokluğu ne demek ben biliyorum onun. Sen bilmezsin. Allah da göstermesin. Abi. Abi. Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun abi?
Savaş bunlardan haberin var mıydı?
Ne yapıyorsun? Bırak, elin yanacak.
Belli ki varmış. Yak. Yak bunları da yak. Kendine de bana da yalan söyle. Baban benden babamın son sözlerini saklamış. Şimdi sen de aynısını yapıyorsun, farkında mısın? Ya sen beni kolumdan tutup o hemşireye götürmedin mi? Biri senden babanın son sözlerini saklıyor demedin mi? Ya sen şu kağıt için bütün dünyayı yıkmadın mı?
Seni korumaya çalışıyorum ben.
Bırak da ona da ben karar vereyim. Tamam. Tamam, beni korumaya çalışıyorsun. Babanı da korumaya çalışıyorsun. Hala.
Suç bu yaptığın. Babanın yerini söylemek zorundasın.
Sen ne diyorsun ya? Sen eski kocanı tutuklayabildin mi de abimden babasını satmasını istiyorsun?
Senin derdin ne ya, bıçağı sokup sokup çeviriyorsun? Benim canımdan can gitmiş. Hesabını soramadım diye yıllarım geçmiş. Şimdi sana açıklamasını mı yapacağım? Sen kimsin?
Ben kim miyim?
Kimsin?
Ne istiyorsun benden? Babamı içeri göndereyim. Onlar da gelip öldürsünler. Bu mu?
Beni babana götüreceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.